Büyüklerimize buradan sesleniyoruz.
Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz hemen her şey öylesine sunileşti ki doğal olanın peşinden koşar olduk. Öyle ki organik pazarlar, fuarlar ardı ardına açılmaya başlandı. İstanbul Yeşilköy'de açılan fuarsa diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü buradaki makyaj malzemesinden temizlik maddelerine, ev gereçlerine kadar her şey hem organik hem de sağlıklı.
Bunlar organik gıdalar, tamamen bitkisel, sağlığa ve çevreye zarar vermeyen ürünler. Bu makyaj malzemesi her cilde uygun. İçinde sentetik ve koruyucu madde yok. Fondöten, pudra ve allıklar minerallerden oluşuyor.
İçerisinde brokoli tohumları var, hibiskus tohumları var. Ee, son derece rahatlatıyor ve sakinleştiriyor. Akne oluşmasına müsaade etmiyor ama cildi de kurutmuyor aynı zamanda. Tamamen mineraller var. Allıklarımız bitkilerden ve doğadan, topraktan elde edilmiş makyaj ürünleri. Kirpikleri uzatıyor. Akşamları bile sürebilirsin, çıkartmanıza bile gerek yok.
Rujsa bu soğuk havalarda çatlamaları önlüyor.
Güzelleşirken aynı zamanda sağlığımıza da kavuşuyoruz.
Temizlik ürünleri de ekolojik sertifikalı, organik tarımla yetiştirilmiş bitkisel yağlar içeriyor. Cilde zarar vermiyor. Aynı zamanda içinde kimyasallar olmadığı için suyu kirletmiyor, doğayı da koruyor. Deterjanlar, yüzey temizleyicileri, sıvı el sabunları.
Elini özellikle sürekli yıkayan insanlar, hassas alerjik insanların zaten çok dikkat etmesi gerekiyor.
Bu da Himalaya tuzundan yapılmış sabun. Duştan hemen sonra vücuda sürülüyor.
Alternatif tıp ürünü olarak. Bu tamamen bir tuz kristali. Bunu Pakistan'dan biz ithalatını yapıyoruz.
Bunlar da saf doğal katkısız sabunlar, aynı zamanda dökme sabun olarak da adlandırılıyor. Katranlı olanlar egzama ve sedef hastalıklarına iyi geliyor. Kükürt sabunu akneli ciltler için birebir. Safranlı sabunsa saç dökülmesini engelliyor. Aynı zamanda kepeğe karşı da kullanılabiliyor. Kil sabunuysa sivilceli ciltlere iyi geliyor. Aynı zamanda peeling özelliği sağlıyor. Bir ay kullandığımızda cildimize iyi gelecek diyorsunuz.
Oldukça, evet. Oldukça iyi gelecek.
Sivilcelerimizde azalma olacak.
Evet, oldukça azalma olacaktır. Evet.
Fuarda bir de soğuk kış günlerinde tüketebileceğimiz doğal bağışıklık sistemini kuvvetlendirici macun tarifi aldık.
Bir yemek kaşığı kestane balı ilave ediyoruz. Hemen toz zencefilimizi ekliyoruz. Yine bir çay kaşığı keçi boynuzu tozu.
Meyan kökü tozu ve zerdeçal da ekleniyor.
Şöyle iyice karıştırıp lezzeti güzel, çok rahat tüketebileceğimiz bir macun elde etmiş oluyoruz.
Türk kahvesi mis gibi kokuyor. İçinde Hindistan cevizi aromaları var. Dibek taşında dövüldüğü için doğal.
Bambudan yapılmış ev gereçlerini de fuarda bulmak mümkün. Spatulaları, değirmenleri, tabakları, sebze meyve ve ekmek bıçakları var.
Bütün ahşaplar arasında sudan etkilenmeyen tek ağaçtır. üç ayda biz bu ağacı kesiyoruz, işliyoruz. üç ay sonra yeniden aynı verimi alabiliyoruz. Çelik bıçakla herhangi bir sebzeyi, meyveyi kestiğinizde ondaki vitamin değerlerinde azalma olur.
Doğal, organik ve sağlıklı ürünler fuarı on bir Ocak'a kadar açık olacak.
Van depreminde hayatını kaybeden